Evet arkadaşlar, Royal Pass çekilişi yapmıştık. Şimdi onun çekilişini yapacağız. Kime çıktı, ne oldu? Fazla bir katılım olmadı ama yapacak bir şey yok. Vereceğiz dedik, vereceğiz. Şuradan linkimizi kopyalıyoruz. Kayıtta mıyız? Kayıttayız. Hemen şuraya geliyoruz. <clears throat> Yapıştır. Yorumlar arasından. Buradan ilk defa yapıyorum bu arada. Evet arkadaşlar, linkimizi yapıştırdık. Ee, hemen buradan bir sonraki aşam, aşama. Tamam, kazanan sayısı bir, yedek sayısı bir. Çekilişi başlat dememişiz. Tamam. Katılımcıları gör diyelim. Aboneyim, aboneyim falan. Tamam. Geç. Çekilişi başlat. Arkadaşlar çekilişimiz başladı. Bakalım. İlk defa yapıyorum bu arada. Göreceğiz. Asil kazanan L N X Lord katılım I D. Tamam, doğru yazmış. Büyük ihtimalle yedeğe gerek kalmayacak. Bro oyuncu. Reis sana gerek kalmamış oldu. Şu I D'sini arkadaşını alıyoruz. Kopyaladık. <clears throat> Hemen buraya geldik. Bakiyemiz yüklü. P U B G Mobile, Royal Pass. Sepete ekle diyoruz. Arkadaşın I D'sini şuraya bir yapıştıralım. Bir de oyundan kontrol edelim bu arada. Tamam, L N X Lord diye arkadaş çıktı. Hemen size şurada kayıtta görünsün. I D'si de yazıyor yukarıda. Hemen arkadaşım buradan sepete ekle diyorum. Sepete git diyoruz. Alışverişi tamamla. Cüzdan ile ödüyoruz. Alışverişi tamamla. Şuradan tamam. Pardon. Tamam, alışverişi tamamla dedim. Tamam arkadaşlar, gördüğünüz gibi R P'mizi gönderdik. Fazla bir katılım olmadı. Yani, e, gerçekten bir yani çekiliş yapmak istedim. Ama katılım olmadı. Yani insanlar şey diyor işte, yorumda beğeni almamış kişiye Royal Pass falan falan filan gibi bir şeyler söylüyorlar. Oraya bile yüzlerce binlerce kişi katılıyor. Ben burada bir kişiye vereceğim dedim. Destek görmek istedim biraz. Destek göremedim açıkçası. Hani, e, yorum yapan kişiler bile videonun çok kısa bir süresini izlemiş. Keşfete bile düşmedi videomuz o yüzden.
Canınız sağ olsun ama yeniden bir çekiliş yapmayı açıkçası düşünmüyorum. Niye? Çünkü destek gelmiyor. Yani yorum, yorum yapmış insanlar bile videoyu izlememiş. Hani e, izlemiş ama sadece baştaki çekilişle ilgili detayları bahsettiğim yerden izlemiş. Gerisini izlememiş. E, doğal olarak ne oldu? Şimdi bir arkadaş R P'yi aldı ama yeni birilerine, yeni videolarda Royal Pass vermek hevesim kalmadı açıkçası. Çünkü insanlar videoyu da izlemiyor, yorum da yapmıyor, beğeni de atmıyor, hiçbir şey yapmıyor. Ne olacak? Video keşfete düşmeyecek. E, keşfete düşmeyen videoyu ben tekrardan neden, e, şunu bir aşağıya alayım. Neden hala devam edip de e, yeni birilerine e, Royal Pass vermek isteyeyim ki? Destek görmüyorum. Hani kanal keşfete düşmüyor vesaire vesaire. Çok uzattım biliyorum ama gerçekten destek görmüş olsak biz de vereceğiz. Ha, şu an mesela destek görmediğim halde gerçekten yani otuz üç kişi yorum yaptı. Bunun içerisine arkadaşlar gönderdik ama e, bu kadar kişiyle kimse çekiliş vesaire yapmaz. Umarım bu videoyu bile büyük ihtimalle hiç kimse izlemeyecek. Bakacak çekiliş yapmış. Aa ben katılmadım geç falan. Ama bilmiyor ki o kişi de gelse en azından şu andan itibaren videolara destek vermiş olsa ne olacak? Ben de çekiliş yaptığımda e, yani yeni çekilişler yaparaktan insanlara, e, arkadaşlara, dostlar artık kime denk gelecekse ben de bir olur, üç olur, beş olur artık gelen desteğe gücüme göre bir şeyler yapmak isteyeceğim ama e, az önce bahsettiğim gibi yine aynı şeyi söyleyeceğim ama destek gelmedi, gelmiyor. Teşekkür ederim.